Kurtuluş nerede? Kurtuluş el mer'u men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Cenab-ı Hak'la dost olmak isteyen kimse hep Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine perverdir. Göklerde ve yerde ne varsa amade kıldı, düşünen bir toplum için buyuruluyor. Cenab-ı Hak dost olmak isteyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dost olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dost olmak isteyen de kendisinin her halini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in haliyle mizan etme durumunda olacak. Eshab-ı kiram durum buydu. Ben ne kadar Allah Resulüne yakın. Her haline o şekilde bir efendim haliyle bir ölçü getiriyordu. Bir nizam halindeydi. Efendimiz'i gördü. İnsanda bir abide gördü. O cahil insan. İslam'la şereflendi. Bütün gayesi çok büyük bir lezzet duydu. Efendimiz ahirette de beraber olmak istiyordu. Onun için Efendimizin her halinin izinden gitmeye gayret ediyordu. Daima endişe şuydu. Acaba ben ahirette Allah Resulü'yle beraber olabilecek miyim? Muhtelif bu hususta Eshab-ı Kiram'ın Efendimiz'e olan müracaatları var. Mesela bir misali vereyim. Çok misal var. Ebu Firas vardı. Bu Efendimiz'e geceleri su taşırdı. Efendimiz onu abdest alır, namaz kılar, ihtiyaçlarını görürdü. Bir gün dedi ki Ebu Firas dedi, sen bana dedi çok hizmet ettin dedi. Ben herkese mukabilini verdim, sana da bunun mukabilini vermek isterim dedi. Dile benden dünya ait ne dilersin dedi. Ebu Firas dedi ki, Ya Resulallah dedi, seninle ben ahirette beraber olmak istiyorum dedi. Ebu Firas dedi, sen benden dünyalık iste dedi, bunu isteme dedi. Çünkü Efendimizin makamı bütün peygamberlerin üzerinde. Dünyalık bir şey iste benden dedi. Yok dedi Ebu Firas. Ya Resulallah dedi, ben dedi yalnız seninle beraber olmak ahirette dedi. Nasıl bu Efendimiz sevgi, bir muhabbet. O zaman dedi Ebu Firas sen bana yardım et dedi. Cenab-ı Hak çok çok secde ederek sen bana yardım et o zaman buyurdu. Yine diğer bir misal daha vereyim. Sevban var. Bu da evvel köleydi. Herhalde Ebubekir Efendi bunu azat etti. Efendim sohbetine gelirdi, halden hale giderdi, evine giderdi. Yine Efendim sohbetine koşardı. Bir gün Efendimiz onu çok mahzun gördü.
Sevban dedi, nedir bu senin kederin, gamın nedir dedi. Niçin mahmumsun dedi. Nedir seni bu hüzne sürükleyen dedi. Ya Resulallah dedi. Sohbetine geliyorum, halden hale geçiyorum. Ayrı bir aleme gidiyorum. Eve gidiyorum, hasret kalıyorum. Düşünüyorum, ya siz benden evvel vefat edeceksiniz veya da ben sizden evvel vefat edeceğim. Ben bu ayrılığa nasıl dayanacağım? Yine düşünüyorum, ben belki orada nerede savrulacağım bilmiyorum. Sen ise o peygamberlerin yanında olacaksın, onun en üstün mertebesi, ben ise nerede savrulacağım bilmiyorum. Bunu düşündükçe ben halden hale giriyorum. Benim gamım, kederim yalnız budur diyor. Dünyevi bir keder yok. Çünkü insanlıkta güzel bir abide gördü. Faziletli her şeyde. Efendimiz o, o biraz sustu, sükût etti. Arkadan buyurdu ki Sevban dedi, el mer'u mâ men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Eshab-ı Kiram da diyorlar ki bizi diyor bu hadisten çok sevdiren ikinci bir şey yoktur. Öyle bir şey oldu ki Eshab-ı Kiram'da bunun kıyamette onunla beraber olmak, cennet beraber olmak için daima Ya Resulallah emret diyorlar, emret. Canım, malım, her şeyim sana feda olsun Ya Resulallah diyorlardı. Cenab-ı Hak bizde de inşallah bu duygular, bu hissiyatı bize yakın eylesin. Çünkü idrak ettirsin. En büyük nimet Müslüman olmamız, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın en çok sevdiği, en yüce peygamberi ümmet olmamız. Resulullah Efendimiz de çok seviyor ümmetini. Hep ümmet dua halinde. İsrafil'in suru üfürünce kadar ümmeti ümmeti diyeceğim buyuruyor. Güzel amelleriniz bana gelir kabrimde ben sevinirim diyor. Nahoş amelleriniz gelir sizin için istiğfar ederim buyuruyor. Sakın sakın diyor kıyamet günü de günahkar gelerek benim de yüzümü kara çıkartmayın buyuruyor. O zaman düşün, Efendimiz gönlünde ne vardı? Bizim gönlümüzde ne var? Efendimiz gönlünde hidayet bekleyen insanlar vardı. Doğru yolu bulmak bekleyen insanlar vardı. Mümin olmuş fakat mümini tam idrak edememiş, takvaya erişememiş kimseler vardı. Efendim ona takvaya eriştirmenin gayreti ve endişesi içindeydi. Yine Efendimiz her Müslümanın derdine derman olmak gayreti vardı. Eshab-ı Suffa'da Kur'an eğitimine revaç vermek gayreti vardı. Yetiştiriyordu, dünyaya gönderiyordu. Onlar emri bil maruf ve nehy anil münkerde bulunuyorlardı.
İnsanların hal-i ruhiyesindeki bir takım zaafları bertaraf için hallerine göre çeşitli terbiyelerde bulunuyor, tembihatta bulunuyordu. Senin için en hayırlı amel budur diyordu. Öbürüne sen en hayırlı budur, en hayırlı budur diye tek tek Resulullah Efendimiz ümmeti terbiye ediyordu, istikametlendiriyordu. Daima Allah rızası için bir gayret vardı. En mükemmel, yani ahseni takvim bir karakter içinde ümmetinin olmasını arzu ediyordu. İncelik, şefkat, hissiyat, duygu derinliği, zarafet ve letafet vardı. Onu da ümmete aksettiriyordu. Rahmet vardı, rahmetün alemin vardı. Müminleri de bir rahmet insan olmasına Efendimiz arzu ediyordu. Özellikle neler vardı başka? Ümmetin muzdaripleri vardı. Kimsesizleri vardı. Yaralıları vardı, yoksulları vardı. Gözü yaşlı masumlar vardı, çaresiz yaşlılar vardı. Belalar altında inleyen kanadı kırıklar vardı. Kardeşim, bugün baktığımız zaman İslam memleketlerinin çoğu Suriye olsun, Irak olsun, Filistin olsun, Gazze olsun, Mısır olsun, Yemen olsun, hep bunlar birer matem ülkesi oldu bugün. Efendim bu okunan ayet Müminun suresinde kat eflal mümin, müminler felah buldu. Demek dünya büyük bir imtihan, büyük bir mektep. Başka mektep yok, kabir mektep değil. Kıyamette de mektep yok. Bu dünya mektebi alem. Çileler var. Gayretler olacak. Kat eflâ mümin felah bulacak, kurtuluş erecek. Kırk yerde geçiyor eflâ müflüh. Demek ki bu mektebin talebesi olduğumuzu idrak edecek mümin olacak. Onun için meşakkatlere, şeylere karşı mukavim olacak, Cenab-ı Hakk'ın beraberliğini, huzurunu temin edecek. Bunun için imanda fedakârlık olacak. İman zor zamanlarda ortaya çıkar. Cenab-ı Hak buyuruyor Ankebut Suresi, insanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettiklerini demeyi kurtulacaklarını zannediyorlar. Onun için iman zor bir iş. Fedakârlık işi. Cenab-ı Hak sihirbazlar, Eshab-ı Uhdud, Habib-i Neccar, Mekkeli Mucel, Medine'nin ahvalini bildiriyor ki bizlere, bizde de onlar gibi olmamız lazım. İmandan bir taviz vermeyeceğiz. İman yaşanacak. En amt aleyhim olacak. Numune olan peygamber, nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler olacak. Onların hâl-i ruhiyesi için bir mümin olacak. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin, dalalettekilerin hiçbir şeyini meyletmeyecek. Amelde fedakârlık olacak. Namaz vesaire bütün ibadetler hakkıyla yerine getirilecek. Kalp ve beden ahengi içinde olacak. Bilhassa gece namazları olacak, ahiret endişesi olacak, mümin daima dua halinde yaşayacak.
Bir mazeret istemiyor Cenab-ı Hak. Ve Tebük seferi oldu, çok zor bir seferdi. Sahabe Medine'den Tebük'e kadar bin kilometre yol gidip ve dönecekti. Kuraklık vardı, yazındı, yol uzaktı, imkânlar dardı. Münafıklar, kalbine nifak alameti olanlar dediler ki böyle bir zor zamanda sefer mi olur? Cenab-ı Hak ayette cehennem daha sıcaktır buyuruyor. Yani bir kullukta bir mazeret Cenab-ı Hak istemiyor. Hayatın bütün muhtevasında İslam yaşanacak. Nefis bu zor zamanlara karşı kat eflâ men zekkâ, kat eflâ men tezekkâ, nefsin şerri olan cazibelerinden insan kendini kurtulacak. Fe'elema fucura ve takvaha, fucurun şerrinden ancak takvalı kurtulacak. O şekilde kul felaha ermiş olacak. Onun için Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha'ya dediği gibi maazallah, kalp daimi maazallah halinde Cenab-ı Hak sığınacak. Bütün nefsani arzular, maldı, mülktü, makamdı, mevkiydi, karşı cinsti, hepsinde kul bir mukavemet halinde olacak. Müminler kurtuldu, felaha erdi. Ve ilk başta felaha ermek namazla başlıyor. Cenab-ı Hak buyuruyor, o müminlerin ancak huşu ile bir namaz kılabilmesi. Ellezîne fî salâtihim hâşûn. Onlar ki namazı huşu içindedirler. Namazın bir fıkhi tarafı, vacipleri, farzları, sünnetleri var. Sev secde yerleri, bunu bilmemiz zaruri. Ama bunun için bir de namazın kalbi tarafı var, huşu. İlahi huzurda olduğumuzun kalp idraki içinde olacak. Huşu, tevekkül ve teslimiyet artırır. Cenab-ı Hak huşu sahibi bir mümine sığınak, barınak, bir istinadgâh olur. Ve bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın ibadette rahmeti o kul üzerine yansır. Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Ve felaha eren kulların huşu ile namaz kıldığını haber veriyor. Yani bedenin kıblesi Kâbe olduğu gibi kalbin kıblesi Cenab-ı Hak olacak. Onu kendi mizan etmemizden namazı durduğumuz zaman ne kadar dünyevi mesele hatırımıza geliyor, ne kadar ilahi huzurda olduğumuzun bir idrak içindeyiz. Namaz fahşadan, münkerden korur buyuruyor. Bu bizim için bir röntgen oluyor. Ne kadar bir gözümüzü, kulağımızı, ağzımızı yanlış şeylerden koruyor. Gözümüzü yanlış ekranlardan, dilimizi yanlış ifadelerden, kulaklarımızı yanlış dedikodu vesaire onlardan koruyabiliyoruz. O bize namazın röntgeni. Aksi halde namaza, bir geometrik bir namaza Cenab-ı Hak feveylün lil musallin buyuruyor.
Yine Efendimiz buyuruyor, namaz gözümün nurudur buyuruyor. Efendimiz buyuruyor, ne dünyanızdan bana üç şey sevdirildi, onların biri de namazdır buyuruyor. Benim kıldığım gibi kılın buyuruluyor. Eshab-ı kiram zamanında hiçbir psikiyatrik bir rahatsızlık yok Medine'de. Çünkü namaz eğer kalb ile kılınan bir namaz barınak sığınak olmuş oluyor. Namaza hazırlanmak taharetle hazırlanacak. Fıkıhla hazırlanacak, kalben hazırlanacak. Bir de bedenen giysilerle hazırlanacak. Çünkü ilahi huzurda olduğunu idraki içinde olacak. Araf Suresi otuz birinci ayetinde ey Adem oğulları her secde edinişte güzel elbiseler giyin buyuruyor. Nasıl bir faninin huzuruna gittiğimiz zaman düzgün giyiniyoruz, ayıplamasın diye bizi, pasaklığa görmesin diye. Demek ki Cenab-ı Hak da bizim namaza dururken bir huşuyu elde etmemiz için, onun bir namazın idrakinde olabilmesi için temiz elbiselerle namaz kılın buyuruyor. Yani pasaklı olarak bulunmayın buyuruyor. Hatta büyüklerimize görürdük biz, seccadenin püskülü bile yamı o püskülü düzeltirlerdi. Terliğini ayakkabı muntazam olarak muntazam olarak düzgün koyarlardı. Ondan sonra namazı dururlardı. Bu çok mühim. Efendimiz mesela bu namaza duracağı zaman cemaate dönerdi. Ayak uçları birbirine aynı seviyede mi değil mi? Çünkü huşu lazım namazda. Duyuş lazım ki o duyuş da fahşadan ve münkerden kul kendisine selamete erdirecek. Bu namaz hep peygamberlerin derdiydi ümmeti için. Enes diyor, Efendimiz vefat ederken diyor, iki şey üzerinde çok durdu. Üç sefer namaz, namaz, namaz buyurdu. İkinci, emrinizin altındakinin hukukuna dikkat edin, kul hakkı. Dullar, yetimler vesaire. İbrahim Aleyhisselam, ey Rabbim buyuruyor, beni ve soyumdan gelecekleri namaz kılanlardan eyle. Demek bu namaz çok mühim. İbrahim Aleyhisselam hem kendisinin derdi nasıl bir huşu ile, huşu ile namaz kılacak, o namazda Cenab-ı Hakk'a daha çok yakınlaşacak, zirveleşecek, evlatları da öyle olacak. Onun için evlatlarımız çok mühim. Onları ufak yaşta namaza alıştırmamız zaruri. Alıştırmazsak zamanla sonra çok zor oluyor alışmaları. Müddessir suresinde cennete girenler cehenneme girenlere sesleniyorlar. Siz niçin diyorlar cehennemlik oldunuz? Onlar diyorlar ki ilk başta biz namaz kılanlardan değildik diyorlar.
İman kâfi değil. Namazla teyit edilecek, ibadetle teyit edilecek. Güzel hallerle teyit edilecek. İkinci, fukara yemek yedirmezdik diyorlar. Kendimizi düşünürdük, menfaatperesttik, açları doyuranlardan değildik diyorlar. Sonra gafile dalanlardan beraberdik diyorlar. Bugün bir felaket, ahiret unutuldu. Giyimde, kuşamda, yemekte, içmekte, israfta ahiret unutuluyor. Ceza günde yalan sayanlar da olurdu. Tabii kalp kararıyor. Ölüm de geldi çattı diyorlar. Tabii seherler de çok mühim. Efendimizin bu seherlerdeki namaz, o çöl seferlerinde bir Efendimizin bu teheccüd namazı devam ettiği bir namaz. Normal namaz kılırken cemaate bakardı. Eğer ihtiyar, yorgun, hasta varsa kısa olarak okurdu. Fakat kendi teheccüde ise Ayşe var, ayakları şişerdi buyuruyor. Ya bu kadar kendini üzme dediğim zaman şükreden bir kul olmayan Ayşe buyuruyor.